Bir anlamda bir ışık tutuyor diyelim o zaman, tanrısal bir yol gösterme.
Tabii. Tabii.
Hocam bir de şu var mesela günümüzde yeni ateizmin de e, iddialarından bir tanesi. Aslında işte bir yaratıcı olmadığı için, bir tanrı olmadığı için evren de dahil yaşamda her şeyin e, amaçsız ve anlamsız olduğu tezi. E, dolayısıyla tabii ki insan dediğimiz varlıkta da herhangi bir anlam aramak mümkün değil. Ya da iyi ve kötü gibi bir kavramın olması da söz konusu. Aslında her şey bir anlamda başıboşluk. O zaman böyle bir noktada aslında e, bir insanın bir şeylere iyi demesi ya da iyilik yapmak için bir şeylerle uğraşması da çok anlamlı mı? Yani bir sokak hayvanına yardım etmesi de, ne bileyim e, bir muhtaç insana yardım etmesi de ya da çevreye karşı duyarlı olması. Çünkü her şey eğer ki yok olup gidecekse ve yani kendisinden sonra çok da bir anlamı değeri kalmayacaksa bu şeylerin.
Şimdi zaten orada bir kıvranma durumu var. Hı hı. Şöyle bir kıvranma durumu var. Yani insanın an, anlamı yarayan bir arayan bir varlık. Anlamı olmadığında kendimizi boşlukta hissediyoruz. O kesin. Bir gerilim de yaşıyoruz. Varlığımızın bir tozun, maddenin doğal parçasından ibaret anlamsız bir şey olmasını insan teki kabullenemiyor. Hı. Duygusuyla ve zihniyle kabullenemiyor. E peki diyelim ki böyle olduğunu varsaydığında biri diyor ki o zaman yoksa diyor biz bu gerilime dayanamayız. Hı. Bu boşlukta olmaya dayanamayız. Bir anlam üretelim. Ama oradan birileri biraz daha keskin bir şey diyor ki e bir dakika saçmalık yapma diyor. Yani anlam yoksa anlam yaratmak saçmalığı, bir emzik bulma şeyi yok. Sen anlamsızlığa dayanman lazım e, gerilime. E, o yüzden hani o anlam birçok insan bir şekilde anlam bulmak zorunda e, kalıyor. E, bulunan anlam şeyleri de oldukça şey işte yani ya flow o yaşam akın e, ya anlam bir şeyle meşgul olma hali küçük şeylerle, ama bunlar büyük anlama bağlamadığımız zaman çoğu insan için anlamlı da gelmiyor, yeterli de olmuyor. Yani çünkü hı hı. bir oyuncak yaratmış oluyoruz. O oyuncak fa- oynama faaliyetinin kendisi keyifli de olsa, bir işe de yarasa, fonksiyonu da olsa, ahlaklı bir şey de olsa ama bunun o büyük ihtiyacı karşılayamayacağı kanaatindeyim. Yani din olmadığında ahlakın da anlamın da o şeyini verebilme imkanımızın olmadığı kanaatindeyim.
Hocam o zaman yani anlam arayışının da anlamsız olduğunu düşünenler açısından aslında bir çeşit nihilizm, hiççilik, yani başka bir şey kalmıyor.
Tabii kaçınılmaz şey nihilizm.
Ve insan dediğimiz varlık aslında eğer ki öldükten sonra yok olacağını düşünüyorsa bu içinde bulunduğu hayatı da değerli görmesi, anlamlı görmesi veya daha yaşanılabilir kılması da çok zor oluyor. Çünkü böyle bir varlık, böyle mükemmel kompleks bir evren içerisindeki böyle bilinçli düşünebilen bir varlığın sonunda toprak olup yok olup gideceğini düşünmek de çok ciddi bir karamsarlık oluşturuyor aslında insanda.
Tabii bunun sonu kesin şey ağır bir nihilizm. En azından büyük kitleler için düşündüğümüzde bu bir e, sorun. Hı hı. Hatta bilirsiniz din psikolojisi alanındaki şeylerden bir tanesi, tartışmalardan bir tanesi de ya hani kardeşim dinler hak değilse bile dini yaratmak lazım.
Yaratmak.
Çünkü niye? Dinin o fonksiyonunu eğer onu kaldırdığımız zaman onun din fonksiyonunu orta, e, doldurabilecek bir şeye sahip değiliz.
Voltaire'in de benzer bir sözünü hatırlıyorum. Yani Tanrı e, olmasaydı da Tanrı'yı yaratmak gerekirdi falan tarzında bir şeyi vardı.
Evet.
Hocam bir karikatür vardır. Mutlaka denk gelmişsinizdir diye düşünüyorum. E, işte sudan canlının oluşumuyla ilgili böyle bir şey. Her aşamasında bir evrilme var. Son aşamada işte insan haline geliyor. Ama bütün aşamalarda bütün problem yemek, içmek ve üremek üzerine.
Hı hı.
Son aşamada insan haline geldiğinde tüm bunların anlamı nedir diye soruyor.
Evet. <laughs> Aynen.
Aslında bütün olayı özetliyor bence.
Tabii.
Çünkü normalde diğer canlılarla genetik olarak, anatomik olarak ortak birçok şeyimiz var. Yani üç aşağı beş yukarı en azından biyolojik varlık açısından.
Psikolojisi. Psikoloji bunu çok iyi bilir. Ben ufak bir şeyle sözünüzü kesmeyeyim.
Estağfurullah.
Mesela Maslow'un e, ihtiyaçlar hiyerarşisi.
Evet. Yer açısından.
Bize doğal bedenle ilgili e, korunma, yaşamla ilgili e, şeylerimiz sağlandıkça insan piramidin üzerinde kendini gerçekleştirme ve en sonunda aşkın bir anlam bulma şeyidir, ihtiyacındadır.